Lesson 10. Arabada 3 adam var. Bahçede bir kedi var. Buzdolabında soğuk su var. Çantada çok para var. Sınıfta hiç öğrenci yok. Cebimde hiç para yok. Arabada benzin yok. Evde hiç ekmek yok. Çantada kalem var mı? Mutfakta kahve var mı? İzmir'de müze var mı? Bu sokakta eczane var mı? İstanbul'da Thai restoranı var mı? Buralarda postane yok mu? Dolapta temiz bardak yok mu? Bu otelde hamam yok mu?
Anne, ben açım. Evde ekmek var mı?
Hayır Ali, evde hiç ekmek yok.
Peki meyve var mı?
Bilmem, dur dolaba bakayım. Dolapta bir elma var.
Ben elma sevmiyorum.
Ama başka meyve yok.
Peki dolapta hiç çikolata var mı?
Dolapta çikolata var. Ama çikolata senin için zararlı. Manava git biraz meyve al.
Peki.
Masanın üzerinde cüzdanım var. Cüzdanda da para var.
Anne, masanın üzerinde cüzdan yok.
Gel o zaman yanıma. Cebimde biraz para var. Al bakalım.
Teşekkürler anne.
Dikkatli ol. Caddede bir sürü araba var.
Tamam anne, hoşça kal.
Güle güle.